Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün taş gibi yoğurt mayalamanın, ondan sonra ekşimeyen yoğurt mayalamanın sırrını size vereceğim inşallah arkadaşlar. Biz sürekli yapıyoruz. Yaz boyu yoğurdumuz hiç ekşimeden tüketiyoruz. O, onun için size güzel bir video hazırlayacağım inşallah. Bugün sütümüzü odun ateşinde pişirdim balkonda. Ondan sonra çok bir uzun süre pişmesi lazım. Tam pişti bitti değil. Piştikten sonra bir on dakikada kısık ateşte güzelce pişecek. Böyle çok güzel kaymağı toparlanacak yüzüne. Ondan sonra şu an şimdi bunu böyle beş litrelik bir tencerem var. Ona alacağım. Sıcaklığını da orada ayarlayacağım arkadaşlar. Bayağı sıcak, hafif burada tam istenilen kıvama gelecek. Bismillah. Yaz boyu hiç ekşimeyen yoğurtu Allah'ın izniyle tüketeceksiniz. Ekşimez, taş gibi olur. Uzun pişirdiğiniz zaman taş gibi oluyor arkadaşlar. Bu şekil ben bütün sütümü buna boşaltayım. Arkadaşlar böyle bir beş litrelik tencereye aldım. Bir de böyle ufak tencereye. Bir beş saniye bu şekil sıcaklığı parmağımızın dayanacağı sıcaklıkta olacak. Soğuk olursa sünük sünük bir yoğurt olur. Sıcak olursa suya keser. Ayarlamak önemli. Burada iki buçuk yemek kaşığı yoğurdumuz var. Ona böyle kepçeyle süt alıp özleyeceğim. Bu yoğurdu kasedekini yoğurt ilk mayalandığında hiç kimse yemeden iki kaşık, iki buçuk kaşık neyse alıp bir kenara koyuyor. Koyuyor. Onu sonra tekrar yoğurt mayası yapıyor. Kullandığımız yoğurttan almıyor damızlığımızı, mayamızı. Biz damızlık diyor da genelde yoğurt mayasını. Bu şekilde iyiden bir karıştıracağım. Geriye kalanı da buradaki küçük tencereme katacağım.
Arkadaşlar en ekşimeyen yoğurdun sırrı hiç yoğurdu kullanmadan başka bir kaba, bir kase alıp bir kenara koyacağınız. Ondan sonra kendiniz geriye kalanı kullanmaya başlayacaksınız. Kaşık değdikçe yoğurt ekşiyor. Mayalık bitmez. Ondan sonra üzerinde ben hep normal tencere kapağı örtüyordum. Hep dediler delikli süzgeç. Ben de bugün tevgirimizi kapatıyorum arkadaşlar. Öbürünün ağzına gene tenceresinin kapağını. Şimdi üzerini bastıracağım. Üzerini bu şekilde kapatacağım. üç dört saat, bilemediniz beş saat sonra dolaba koyacağım. Ben arkadaşlar dünkü mayalamış olduğum yoğurt taş gibi oldu, böyle eğsek bile dökülmüyor. En az on iki saat oldu. Kaşık falan değmediği için çok güzel taş gibi yoğurt olmuş. Tatlı kaymak sevenler önce yoğurt mayalamadan önce kaymağını alır. Biz ekşi sevdiğimiz için kaymak yoğurt tuttuktan sonra yüzünden alacak. Arkadaşlar taş gibi olduğunun özeti şöyle çok güzel oldu. Maşallah. Hiç sulanma yok. Böyle. Bozmayalım her tarafını. Arkadaşlar işin özeti Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yüzünün kaymağını alacağım. Bir kaseye de bir başka zaman mayalayacağım. Yoğurt için bu şekilde kaymağını alırsak daha geç ekşime yapar yoğurdumuz. Hemen tez zamanda ekşime olmuyor. Böyle en az yarım kilo kaymak çıktı maşallah. Şimdi buraya iki böyle büyük kaşık yoğurt mayası alıp bunu buzluğa veya dolabın içinde muhafaza edeceğim arkadaşlar. Bir başka yoğurt mayalarken bunu kullanacağım. Hiç o zaman kimse yemeden aldığım için hiç ekşime olmuyor yoğurdumuzda. Bu şekil kaşık kaşık alıp tüketebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yoğurt mayalamıştık. Onunla ilgili videomu çektim. Siz de gördünüz. Yaz boyu önümüz yaz biliyorsunuz. Yoğurtlar genelde ekşir. Ekşimemesi için yapılması gerekenleri söyledim. Gene bir defa daha söyleyeyim. Sütümüzü pişirirken biraz fazla pişiriyor kaynadıktan sonra altı kısık ateşte en az on dakika olabilir. Ondan sonra hiç kullanılmamış Yoğurttan maya alıp kenara koyduğumuz, ben genelde buzluğa koyuyorum çoğu zaman. Yaz boyu biz hiç ekşi yoğurt tüketmiyoruz. Genelde tatlı oluyor. Buzluğa koyup da yaptığım yoğurdun yoğurdu çok fazla tatlı oluyor. Hafif ekşi olsun diye dolabın alt bölümünde işte koyuyorum bir kasede. Onu sonra kullanıyorum. Arkadaşlar ne çok sıcak olacak ne çok soğuk. beş saniye parmağımız dayanabilecek şekilde olacak sıcaklığı. Soğuk olursa sünük sünük bir yoğurt olur. Sıcak olursa suya keser. Ayarlamak biraz istiyor. Bir de yoğurt mayalayacağımız kapta isteyeceğimiz ayara gelmesi lazım. Başka kaptan direkt ona koyup mayaladık mı gene de onun öbürü gibi taş gibi güzel olmuyor. O da çok önemli ayrıntılar. Hiç işte böyle hiç kullanmadığımız mayalıktan kullanacak yoğurdumuz. Bak buraya ben bu bir kiloya yakın oldu kaymak, gösteremiyorum. Göstereceğim. Onu ayrı kahvaltılarda kullanacak. Yoğurdun üstünde bırakmayacak. Üstünde bıraktık mı da ekşimesine sebep oluyor tencerede. Arkadaşlar videom buraya kadar. Unuttuklarım olursa onları açıklama kısmına yazacağım. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Beğeni yapmanız çok önemli arkadaşlar. Bazı videolarım çok uzun izleniyor. Beğeni yapmaya unutul yapmaya unutulurmuş. Beğeni yapmakta, abone olmakta ücretsiz arkadaşlar. İstediğiniz kadar beğeni yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kişi başı bir defa oluyor tabii ki. İstediğiniz videolarımdan da paylaşırsanız memnun olurum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.